İşin sonunda husumetler alemlerin Rabbinin önünde çözülecek. Siz de öleceksiniz. Biz de öleceğiz kardeşlerim. Şu hasımlarımız da ölecekler. Kıyamet günü Nebimiz sallallahu aleyhi ve sellem hasımlarıyla alemlerin Rabbinin önünde muhakemeleştiği gibi biz de hasımlarımızla alemlerin Rabbinin önünde muhakemeleşeceğiz. Biz de öleceğiz. Onlar da ölecekler. Allah'ın önünde dirilip toplanacağız. Sonra Allah aramızda adil bir hakem olarak hükmedecek. O gün gerçekler, hakikat ortaya çıkacak. Bakalım gerçekten, bakalım gerçekten biz mi Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin daveti üzerinde olan kimseleriz yoksa onlar mı? Biz onların dediği gibi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin kadrini, kıymetini, değerini bilmeyen, Allah'ın velilerinin dostlarının kadrini, kıymetini bilmeyen Vahabi kimseler miyiz? Yoksa onlar Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme de Allah'a yakın veya yakın olmayan diğer beşerden bazı yaratılmış olan şeylere ibadet edip tapınan müşrikler midir? Kıyamet günü ortaya çıkacak. Yüce Allah Teala'nın önünde kardeşlerim, husumetler döküldüğü, husumetler, hasımlar toplandığı gün gerçek sünnet ve cemaat ehlinin kimler olduğu, onların dinini tebdil edip bozan, değiştiren, Rasullerin ağzıyla, onların diliyle konuşmayı bırakıp felsefecilerin, putperest pagan filozofların sözleriyle, argümanlarıyla Allah'ın dinini müdafaa etmeyen şu kimselerin aramızda hükmedilecek. Bakalım Rasullerin tabileri biz miyiz yoksa onlar mı?